CGTN Türk dijital mecraları ve CGTN Türk Radyo için gerçekleştirdiğimiz özel röportaja hoş geldiniz. Konuğumuz Umur Tugay Yücel. Ben Yakup Aslan. Sayın Yücel, BRICS zirvesi ne saatler kaldı diyebiliriz artık. Evet. BRICS zirvesi Türkiye tarafından da yakından takip ediliyor. Zira Türkiye'nin de BRICS'e başvurusunu daha önce konuşmuştuk. Resmi bir başvurusu gerçekleştiği kamuoyunda tartışılmıştı. BRICS hangi gündemle toplanıyor diye başlayalım.
16. BRICS zirvesi gerçekleşiyor. Rusya'da gerçekleşecek. Ana gündem genişleme. Genişlemeden sonra alternatif ödeme sistemleri, dolarsızlaşma, ekonomik alternatifler ve diğer ulusal veya uluslararası sorunlar gündemde olacak. BRICS zirvesi şöyle bir öneme sahip, aslında birkaç açıdan önemli. Öncelikle Rusya açısından baktığımızda zirve Rusya'nın dış politikadaki en büyük etkinliğine ev sahipliği yapıyor. İkincisi bizim için de önemli. Hatta Müslüman ve Türk dünyası da önemli. Çünkü BRICS zirvesi Rusya'nın Petersburg ya da Moskova şehirlerinde yapılmıyor. Tataristan bölgesinde ve başkenti Kazan'da yapıyor. Yani bir Müslüman Türk bölgesinde yapılıyor. Böyle bir seçim yapılmış. Oldukça önemli olduğunu düşünüyorum ben. Üçüncüsü de şu.
Bir mesaj var mı orada sizce yani? Genelde Petersburg'da falan olur uluslararası toplantılar ama.
Bence kesinlikle öyle. Böyle bir yani Rusya'nın en büyük dış politika etkinliğinin Müslüman Türk bölgesinde yapılması, Tataristan'ın başkenti Kazan'da yapılması oldukça farklı mesajlar içerdiğini düşünüyorum. Hem ülke içinde mesaj verdiğini düşünüyorum, hem de ülke dışında mesaj verdiğini düşünüyorum. Putin'in ve Rus yöneticilerin, öyle düşünüyorum. Onun dışında da şöyle bir küresel etkisi var. Şu an biliyorsunuz Rusya-Ukrayna mücadelesi var ve Rusya'nın izolasyon durumu var. Küresel siyasetten, uluslararası arenadan. Ama bugün zirveye doğru ekonomiden aynen öyle.
Küresel ekonomiden bir de değil mi yani?
Bugün 30'dan fazla ülkenin katılacağı ve 20'den fazla devlet başkanının katılacağı bir zirveden bahsediyoruz. Yani oldukça ses getirici bir zirve. Rusya için bu alanlarda çok önemli. Çünkü devamlı Batı tarafından uygulanan yaptırımlar, Batı tarafından uygulanan bir izolasyona rağmen bugün böyle dev bir zirve gerçekleşiyor. Tabii ki bu zirveyi önemli yapan başka şeyler de var. Şu an mesela haberlere düştü. BRICS Pay sistemi. Şu an aynen öyle.
Ödeme, pay.
Ödeme sistemi geliyor. Bu önemli bir alternatif finansal açıdan. Batılıların SWIFT'ine alternatif olacak bir yapı. Şu an BRICS İşbirliği platformunda dağıtıldı. 500 ruble konuldu içine. Hediye çeki falan tarzında. Belli küçük lokasyonda Dünya Ticaret Merkezi'nin 3 lokasyonu varmış. Oralarda kullanılabiliyor. 2024'ün sonuna kadar da tamamen devreye girilecek. Ya bu başlangıç.
Gelen konuklara hediye kart gibi şeyler dağıtılacak.
Kesinlikle demo yapılmış.
Demo. Hı.
Bunu kullanıyorlarmış. Haberlerde biz de oradan takip ettik. Brezilya'da bu daha da ilerletilecekmiş. 2025 zirvesi, BRICS zirvesi Brezilya'da olacak.
Yani o zaman Master Visa olarak bilinen ödeme sistemlerini kırıp geçiyor.
Tabii tabii.
Yeni bir ödeme sistemi geliyor.
Aynen öyle. Alternatif olacak. QR kodu üzerinden de gerçekleşebilecek ve telefonlara da indirilecek. Böyle bir sistem üzerinde. Rusya zaten bu önceliğini yapıyor. Yani bunu teklif olarak sunacak. Oldukça kıymetli. Ortak para biriminden çok yerel paralara yoğunlaşma artacak ki artık biliyorsunuz BRICS'in Yeni Kalkınma Bankası'nda Çin yuanı dışında Hindistan rupisi ve Brezilya realinde de kredi verebilecek artık Yeni Kalkınma Bankası. En son üyesi de Cezayir oldu. Yeni Kalkınma Bankası Başkanı Dilma Rousseff da katılacak toplantıya. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri katılacak. Şangay İşbirliği Genel Sekreteri katılacak. Yani BRICS zirvesi gerçekten her açısıyla oldukça ses getirecek. Tabii şöyle, BRICS gibi bir zirveden inanılmaz beklentiler değil ama Batı dışı dünyaya etki edecek beklentiler var. Bugün Türkiye'nin üyelik başvurusu gibi bir olayı da var.
Evet.
Tabii bu sadece bize özel bir şey de değil. Yani bu zirvede bu kadar devlet başkanının katılması tabii ki BRICS'in cazibesinin ve gücünün artmış olduğunu da gösteriyor.
Batı'dan da gelen olacak mı Uğur Hocam?
Batı'dan düşünüyorum şöyle.
Çünkü hep şey konuşuluyor. BRICS işte alternatif, evet alternatif ama karşıt değil Batı'ya.
Doğrudur. Karşıt değil. Şöyle, BRICS'in zaten gücünün temeli ve cazibesinin temeli alternatif bir dünya inşa etmesine dayalı olduğu için var. Şimdi bazıları konuşuyor yani alternatif bir dünya değil, alternatif bir sistem değil. Ben tam tersini iddia ediyorum. BRICS'in gücü hatta cazibesi alternatif dünyalar inşa edebilmesinden geliyor. Bugün batılı ödeme sistemine karşı BRICS ödeme sistemi çıkıyor. Bu ülkelere çekici gelen de bu zaten. Ki Sırbistan açıklama yaptı mesela, Sırbistan devlet yetkilileri BRICS'e katılmak istediklerine dair ve şöyle dediler. Yani Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye buraya katılmak istiyorsa doğal olarak bizim de istememiz normaldir diye bir açıklama yapıldı. Bu Türkiye için de dönüştürülebilir. Yani bugün Orta Doğu'nun en güçlü ülkeleri Birleşik Arap Emirlikleri, İran, Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkeler burayı tercih ediyorsa tabii ki bizim de tercih etmemiz normal.
Biz niye olmayalım burada?
Ve daha kritiği şu, Türkiye'nin BRICS üyeliği başvurusu Avrupa'da da birçok ülkeyi heyecanlandırıp harekete geçirebilir. Zaten Yunanistan falan bu durumlara ilgiliydi. Bunun dışında Sırbistan, Macaristan, BRICS'e üye olma ihtimalleri olabilecek ülkelerin başında geliyor diye düşünüyorum. Yani bir BRICS cazibesini de arttırabilir Avrupa'da Türkiye'nin buraya resmi başvurusu.
Şimdi Arap dünyası da orada olacak diyebiliriz aslında. Körfez'den önemli ülkeler var.
Kesinlikle. Fars dünyası.
Evet. Körfez'den önemli ülkeler var. Müşterek olarak da bir siyasi söylemler de olacaktır diye düşünüyorum ben liderlerin konuşmalarında.
Kesinlikle.
Gazze'ye ilişkin bir çıkış bekliyor musunuz?
Gazze kesinlikle ele alınacak diye düşünüyorum. Zaten liderler arasında ikili görüşmeler de gerçekleşecek. Putin'in 20'ye yakın ikili görüşme gerçekleştireceği söyleniyor. Sayın Cumhurbaşkanımız yine öyle birçok ikili görüşme gerçekleştirebilir. Tabii ki bu da ajandaların biri de Gazze konusu olacaktır. Gazze'ye dair bir ortak açıklama olabilir. Daha önceden BRICS liderleri bir çevrimiçi toplantı yapmıştı.
Evet.
İsrail'in saldırganlığı ve Filistin devletine yönelik olumlu şekilde. İki devletli çözümü zaten bütün BRICS üyeleri destekliyor. Yeni üyeler de gelecek. Şu an 10 üyeli bir yer olacak.
Sanırım Mahmud Abbas da davetli diye biliyorum ben ama Filistin lideri.
Doğrudur. Mahmud Abbas da davet edildi. Taliban üye olmak istediğini açıkladı.
Demek ki bir Gazze gündemi olacak ki Filistin lideri davet ediliyor.
Kesinlikle öyle. Yani zaten işte BRICS'in bu kadar ilgili olması sebebi de bu. Batı dışındaki yükselen güçlerin olduğu bir masada başka ülkelerin de olmak istemesi gayet doğal. Çünkü başka bir platformda seslerini, misyonlarını, vizyonlarını, dileklerini anlatabilme ve tanıtabilme şansına sahipler. Yani bu bütün ülkeler için geçerli. Bugün BRICS zirvesine 3 kıtadan onlarca ülke katılacak. Yönetim şekli farklı, ideolojisi farklı, dini farklı, dili farklı. Yani bir de şu var, şunu söylemek isterim. Yani bugün dünyamız neden tek bir ödeme sistemine mahkum olsun? Neden tek bir döviz rezervi para modeline mahkum olsun? Yani bu sorgulanması gereken bir şey. Yani 800 milyon ya da 1 milyar insanın yönettiği bir sisteme neden mahkumuz? Diğer tarafta BRICS 3,5 milyardan fazla insan kendine ait ödeme sistemi yok, kendine ait rezerv para birimi yok, kendine ait bankası yok, kendine ait bankalar sistemi yok. Yani bu sizce de sorunlu değil mi? Liberal bir dünyada yaşıyoruz ve her şey tek taraflı. Halbuki yani ikili, üçlü, çok taraflı, batı dışı birçok sistemin olması gerekiyor. BRICS de bu yüzden zaten çok kıymetli diye düşünüyorum.
Şimdi biz BRICS'e başvurduğumuzu bir İnternet haberinden öğrendik.
Amerikan Haber Kanalı. Evet.
Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili açıklama, evet başvuru yaptık diye bir açıklama yapmadı. Altını çiziyorum bunun.
Evet. Yok da demedi.
Yok da demedi, var da demedi.
Evet.
Bu şekilde bir bilgi yok dedi dendi sorulduğu zaman da. Hatta mecliste de tartışmalara sebep oldu. Önemli bir gündem maddesi. Keşke mecliste tartışılsa, konuşulsa, siyasi partiler de fikir beyan etse diye. Şimdi Cumhurbaşkanı bu zirveye katılacak. Türkiye'nin başvurusu, hani genişleme de gündemlerden biri de, başvurusu burada kabul olur mu?
Evet.
Resmi başvurusu kabul olacak mı? Ya da BRICS'in Türkiye'den beklentisi ne?
Hı hı. Şöyle başlayayım öncelikle. Şu an BRICS daha yeni üyelerini entegre etme içerisinde.
Çok özür dilerim. Yeni başvurularda sayı var mı? Ya şu kadar ülke yeniden başvuru yapıyor diye.
Şöyle yani 20'nin üzerinde var diyorlar.
Hı hı.
Tabii bunların hepsini BRICS'in kabul etmesi imkansız. Açık söylemek gerekirse.
Neden?
Şöyle yani BRICS şöyle. İlk önce BRIC olarak kuruldu biliyorsunuz. Hep BRICS ilk kuruldu zannedilir. Yanlış bir nokta. İlk Brezilya, Hindistan, Rusya ve Çin tarafından kuruldu. Ondan sonra BRICS'e Güney Afrika ile dönüştü. Bu üçüncü genişleme dalgası, ikinci daha doğrusu, 2024'te işte Mısır, Suudi Arabistan, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Etiyopya tarafından oldu. Ama şimdi daha ilk defa bu ülkeler bu masaya oturacak. Yani şu an
İlk zirve mi diyelim? Genişledikten sonraki ilk zirve.
ilk zirve aynen öyle. Yani daha genişlemiş ilk zirveye yeniden bir genişleme kararı alınmasının ben makul olduğunu ya da sistemin işleyişini hızlandırması ya da olumlu etki olacağını düşünenlerden değilim. Açık söyleyeyim. İlk önce BRICS'in bir entegrasyon süreci yeni üyeleriyle sağlayacağı bir vizyon ve misyon birlikteliği önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu süreçte kabul olunur mu bilmiyorum. Ya da çok sınırlı belki üye kabul olabilir. Belki bir iki ülke. Ama Türkiye konusunda da hassasiyetler var tabii ki. Yani birçok ülkenin kendi ajandası var, kendi hesabı var. Hindistan'la olan ilişkilerimiz, İran'la olan ilişkilerimiz farklı ele alınabilecek tarzda şeyler var. Bir de tabii ki burada BRICS tarafında Türkiye'nin bu konudaki kararlılığı tartışma konusu. Bizim açımızdan bize verilecek desteğin ve pozisyonun nasıl olduğu tartışma konusu. Rusya ve Çin desteğini açıkladı ama diğer ülkelerden şu ana kadar bir açıklama resmi bir şekilde duymadık. O önemli.
Eşit oy hakkı var çünkü orada. Eşit oy sahipler.
Tabii tabii eşit oy hakkı var. Herkese eşit. Biri istemezse bu iş olmaz yani. Herkese eşitler arası bir sistem.
Bizi istemeyecek var mı sizce?
Bizi istemeyecek Olacağını istemeyen büyük olacağını düşünmüyorum.
Şöyle sorayım. BRICS'ten Türkiye ne bekliyor? BRICS Türkiye'den ne bekliyor?
Valla doğru soru zaten bu. Her yerde sorulan, sorulması gereken soru bu. Şöyle söyleyeyim nacizane bir şekilde. Öncelikle BRICS'in Türkiye'ye, Türkiye'nin de BRICS'e katacağı çok şey var. Bir NATO üyesi, ondan sonra Avrupa Birliği üyeliği bekleyen bir ülkenin, yıllarca Batı standartlarında yaşamış bir ülkenin Batı dışı dünyanın en güçlü ya da en yükselen birliğine üyelik başvurusu BRICS için oldukça değerli. Çünkü BRICS'in cazibesini ve ilgisini ayakta tutan bir şey. Tam tersi, Türkiye'nin böyle bir platformda üyeliği demek, Türkiye'nin daha fazla batı dışı kamuoyuna kendini anlatması, tanıtması, uluslararası politikalarda görünürlüğünü şey yapması, ortaya koyması önemli. Bunun dışında Afrika'ya, Güney Afrika gibi bir ülke üzerinden girebilmemiz, daha kolay bir şekilde ilerlememiz. Latin Amerika, Brezilya dünyanın en büyük, Latin Amerika'nın en büyük gücü. Brezilya üzerinden bir ana eksen çizip Latin Amerika'da daha etkili olabilen bir Türkiye olabilir. Asya'da yine ana güç faktörleri Rusya, Hindistan ve Çin'le yapılacak işbirlikleri her açıdan oldukça önemli. Ki şöyle düşünün, bugün BRICS enerji pazarının %40'ına sahip. Dünyanın en büyük enerji tüketicileri ve üreticileri BRICS'in içinde. Türkiye'nin böyle bir yani transit geçiş noktası ya da bir kavşak noktası, Türkiye'nin jeopolitik konumunun böyle olan bir ülkenin BRICS'e üye olması demek birçok enerji politikasında aranılacak, önemsenen bir ülke olması demek olacak. Bugün dünyada
BRICS için herhangi başvuru yapan bir ülke değil Türkiye o zaman.
kesinlikle ben öyle görmüyorum. Türkiye'nin zaten jeopolitik konumu, batılı değerleri, tarihsel, medeniyetsel değerleriyle birlikte yüksek bir konumu var zaten. Ki Türkiye artık bir cephe ülkesi ya da bir soğuk savaş dönemindeki gibi bir köprü ülke değil sadece. Bir merkez ülke kıvamında artık. Yani o yüzden bugün Türkiye artık Amerika Birleşik Devletleri'nin, Avrupa Birliği'nin görüşlerini dikkate almayan, kendi projeksiyonu olan, kendi misyonu ve vizyonuna kavuşmuş bir ülke olarak görülüyor. O yüzden de tabii ki Türkiye'nin daha bağımsız, daha stratejik hareketlerini, kabiliyetini arttıran şey ne olabilir? Alternatiflerini çoğaltması, dış politikada, ekonomide bağımsızlığını kazanması ve dünyanın her tarafına etki eden bir güç olması. Tabii ki bu batı dışı oluşumlara olan entegrasyonuyla hızlı olacak. Yani bu tek taraflı bir şey değil. BRICS için de geçerli. BRICS Türkiye içine aldığında daha fazla etki ve kapasite anlayışı onun için de geçerli. Bu karşılıklı birbirini destekleyen bir ne diyebiliriz? Bir oluşum, mekanizma ve devamlı şeyini arttırıyor. Dişlilerini Daha hızlı çalıştıran ve daha fazla görünürlüğü sağlayan bir mekanizmadan bahsediyoruz.
Ki katkılarınız için teşekkür ederiz Sayın Yücel. BRICS zirvesini takip edeceğiz.
Rica ederim.
Zirveden sonra da mutlaka bir program yapalım diyelim.
Kesinlikle.
Önümüzdeki röportajda tekrar görüşmek dileğiyle CGTN Türk'te kalın, esen kalın.